Çalışma ziyaretleri <clears throat> Adrese Büyüteç Projesi'nin e, önemli adımlarından bir tanesiydi. E, sivil toplumda <clears throat> bu işi daha önce yapmış e, ve bu savunuculuk çalışması konusunda yetkin e, kurumlarla e, tam da bu işi yapmaya çalışan Adresi Büyüteç'in proje gönüllülerini bir araya getirdiğimiz bir etkinlikti.
Yaptığımız işi, Adrese Büyüteç'te ne yaptığımızı biraz daha anlamlandırmak. Ee, başka kurumlar bu yaptığımız alana benzer neler yapıyorlar, nasıl yapıyorlar bunları görebilmek. Ee, ve eğer bunlardan bizim kendi projemize katabileceğimiz metotlar, yöntemler, fikirler varsa bunları alıp projemizi daha zenginleştirebilmek için e, bu ziyareti planladık.
Projenin savunuculuğun ve gençlik politikalarının kavramsal çerçevesine dair bazı tartışmalar yürüttük.
Bu bizim her yıl yayınladığımız, bir sene önce Türkiye'deki eğitimde olan olayları gözden geçirdiğimiz, belirlediğimiz öncelik alanlarında derinlemesine çalışma yapıp analiz yaptığımız ve sonunda da devlete, yani kamuya bu, bu, bu alanlarda iyi gidiyorsunuz, bu, bu alanlarda gitmiyorsunuz, gitmediğiniz alanlarda bunları yapmanız lazım dediğimiz bir doküman.
Önce araştırılıyor, sonra işte gruplara ayrılıyor. Herkes ortak bir karar veriyor. Ne bileyim, çocuk hakkında mı karar çıkacak? Bir grubun kararı oluyor ve hani o grup hepsi emek vermiş oluyor. Hani bir kişi çalışıp geri kalanlar ha hadi imzalayalım demiyor. O güzel yani.
Tespit ettikleri sorunlar kapsamında izleme çalışması ile birlikte savunuculuk yürüten kurumları ziyaret ettik. Ee, örneğin Türkiye üçüncü Sektör Vakfı sivil toplumun e, haritalamasını e, anlattı bize. E, yaptıkları aslında bizim gençlik alanında yapmaya çalıştığımız gibi bir e, izleme çalışmasıydı, haritalama çalışmasıydı.
Halk sivil topluma nasıl katılıyor? Sivil toplum hakkında ne düşünüyor? İşte e, kaç kişi sivil topluma katılıyor, nasıl katılıyor, gönüllü olarak mı katılıyor, üye olarak mı katılıyor, işte bağış mı yapıyor S T K'lara gibi çok çok kapsamlı e, bir araştırma. Sonunda da bir ülke raporu çıkıyor.
E, aslında bu kurumlarla ziyaretlerimizde gençler e, yaptıkları çalışmanın çıktılarını e, nereyle paylaşmaları gerektiği ve sorunun çözümüne ilişkin hangi adımları izlemek e, gerektiğine dair e, deneyim elde ettiler.
Adrese Büyüteç projesini bence yerelde e, yapabilmem için kendi adıma hani en verimli geçtiğini düşündüğüm e, oturumdu. Çünkü hani e, başvuracağım yerlerde arayacağım kriterler, onun dışında izleyeceğim yol hakkında hani en verimli geçtiğini düşündüğüm oturumdu.
Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanunun çıkmasını isteyeceğiz. Ne yapacağız? Bu konu S T K'ların kanun yapma sürecini etkilemesi.
Her akşam e, Etkinliğin her akşamında izlediğimiz, ziyaret ettiğimiz kurumlarla ilgili bir değerlendirme grup çalışması yaptık.
Sözleşmeye dayanmalıdır. Hani bu önemlidir. Çünkü iç hukukla hani bir e, çatışma gibi durum olursa bu sözleşme daha ön planda tutulur diye. Bu da hani çok iyi bir noktaydı.
Bizim yapacağımız Adrese Büyüteç'teki olayla çok örtüşüyor gibi gelmişti bana da önce ama böyle ilerledikçe işte daha da detayına girip anlattıkça aslında bir noktada ayrıldığını düşündüm. O da işte tam şu araştırma, izleme durumunda sanırım. Çünkü biz daha çok izleme yapacağız ama buradaki biraz daha araştırmaya dayalı gibi geldi bana. Belki yanlış algılamış olabilirim.
Değerlendirmelerde yaptıkları çalışmaları e, kendi çalışmalarımıza nasıl yoğurabiliriz? Elde ettikleri ve bize aktardıkları deneyimleri biz nasıl kullanabiliriz? E, <clears throat> Yaptığımız çalışmayı e, daha sonrasında nasıl paylaşabiliriz ve birlikte nasıl hareket edebiliriz'e dair konuşmalar yürüttük. Orada e, hem proje gönüllülerinin hem de projeye e, en büyük katkılardan bir tanesi aslında e, bir savunuculuk çalışması yaptığımız için tespit ettiğimiz sorun alanlarının e, diğer herkesle paylaşıp nasıl bir e, kamu baskısı yaratabileceğimiz, nasıl bir e, meşruiyet yaratabileceğimize dair e, konuşmalardı. En yararlı kısmı aslında biraz da buydu.
Size ilham verebilecek olan örgütleri seçmeye çalıştık. Yaptıklarıyla olumlu ve olumsuz eleştirmek çok mümkün ve bu yüzden varlar bu örgütler zaten. Beğendiğimiz tarafları var, beğenmediğimiz tarafları var. Bunu bir cebimize koyalım. Mevzu şey değil, hmm, bunlar nasıl yapıyormuş, teknikleri iyi mi değil mi? Değil aslında. Ne yapıyorlar bu dünyada? Tam da iki bin on yılında, Eylül ayında neden yapıyorlar?